Ata yepyeni okul çantasıyla kapıdan içeri girdi. Okulun ilk günüydü ve kalbi heyecanla atıyordu. Sınıfta yeni arkadaşlarıyla tanışırken harflerin büyülü dünyasına adım attı. Her harf bir keşif gibiydi. Eve döndüğünde babasıyla beraber ders çalışma programı hazırladılar. Sorumluluk almak ne güzeldi. Annesi Ata ders çalışırken sosyal medyadan ona destek mesajları gönderiyordu. Harika bir takımdılar. Okuldan sonra Atanın yarım saatlik televizyon izleme hakkı vardı. En sevdiği çizgi filmi açtı. Telefon ve tableti kısıtlı kullanıyordu ama Ata kurallara uymayı çoktan öğrenmişti. Bu onun sorumluluğuydu. Ödevlerini yaparken bazen zorlanıyordu ama pes etmiyordu. Her yanlış onu daha da güçlendiriyordu. Annesi ve babası her zaman yanındaydı, ona destek oluyorlardı. Ata kendini çok şanslı hissediyordu. Bir gün Ata en zor ödevini bile tek başına yapabildi. "Başardım" diye sevinçle bağırdı. Ata okula alışmıştı, okuma yazmayı öğrenmişti ve en önemlisi sorumluluk almanın ne kadar değerli olduğunu anlamıştı. O artık bir kahramandı.